Film ve dizi karakterleri analizi serisine hoş geldiniz canlar. Bu videoda Matrix filminde izlediğimiz seçilmiş insan olarak tasvir edilen Neo'ya değinmek istiyorum biraz. Geçenki Matrix videomda Neo'nun neden seçildiği ile alakalı küçük birkaç detay vermiştim. Çünkü o videoda genel olarak Matrix'in neden unutulmaz filmler arasında olduğunu anlattığım için Neo'ya genel olarak değinemedim. Bundan dolayı da Neo ile alakalı böyle bir video hazırlamak istedim. Neo, insanlar ve robotlar arasındaki savaşı durduracak kişi olarak seçildi. Hayır yani neden Neo? Onca insan varken neden Neo? Neden Bakkal Hüsnü amca değil de Neo? Neden manavcı Arif abi değil de Neo? Neden pazar alışveriş yapan Kadriye teyze değil? Veya Neo değil de neden ben değilim? Aynen ben. Bakın yüzümden nur akıyor. Resmen gelin beni seçin demişim. Bu savaşı durduracak tek kişi benim demişim. Yani dermişim daha doğrusu. Dostlarım bu bir şakaydı. Umarım bu kısımları ciddiye almamışsınızdır. Şimdi gelelim Neo'nun neden seçildiğine veya seçilmiş zannedildiğine. Son söylediğim sözde Neo'nun seçilmiş zannedildiği ile alakalı bir cümle kurdum. Sizce ben neden öyle bir şey söylemiş olabilirim? Aslında Neo seçilmiş kişi değil. Asıl seçilmiş kişi Ajan Smith. Peki neden Ajan Smith? Bunu da önümüzdeki videoda Ajan Smith'in kim olduğuyla alakalı video ile gelirken anlatacağım. Zira Ajan Smith'in kim olduğuna değinirsem bu video bayağı uzar gider. Ben de uzatmamak için bu videoda sadece Neo'ya değinmek istiyorum. Neo iki tane hayat yaşayan biri. İlki Thomas Anderson adında saygın bir bilgisayar programcısı yani yazılımcı. İkincisi ise Neo adında bir bilgisayar korsanı yani hacker. Hackerlık yaptığı zamanlar için kendine Neo ismini vermiş. Neo ismi de buradan geliyor. Gelelim geçenki Matrix videosunda anlattığım konuya değinmeye. Thomas Anderson yani diğer adıyla Neo sürekli bir arayış içindeydi ve sorguluyordu. Bundan dolayı herhangi bir inanca sahip değildi. Hatta illegal satışlar yaptığı sahneler de mevcut. Hatta satış yaptığı müşterilerin bir kitabında yönetmenlerin detaylı şekilde indiği bir sahne var burada. Kitapta nihilizm yazıyor. Matrix filminde de nihilizmcilik sık sık geçiyor. Bilirsiniz Matrix filmi aksiyondan çok felsefi bir film olmasıyla bilinir. Felsefenin yapısında da sorgulama hakim. Eğer nihilizmin ne olduğunu bilmeyen varsa şöyle açıklık getireyim. Nihilizm her şeyi inkar eden, varsa bile olmayan, varlığı kanıtlanamayan, bilinmeyen, bilinemeyen bir akımdır. Yani bilinemezciliktir. Nihilizmde her şey inkar ediliyor ve bilinmiyor. Tamam, burada sıkıntı yok. Acaba tuvaletin de varlığı inkar ediliyor mudur? Eğer ediyorlarsa bu nihilizmciler tuvaletlerini nereye yapıyorlar sizce? Yoksa içlerinde mi tutuyorlar? Aklıma ara ara bu saçma düşünceler de gelmiyor değil. Sizin geliyor mudur bilmem. Fakat aklınıza soktum şimdiden. Neyse. Böyle saçma sapan düşünceleri bir kenara bırakıp konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Ne diyorduk en son? Neo arayış içindeydi ve korsanlık yaptığı bilgisayarda birden Morpheus'un yüz siması belirdi. Bunu kendi isteğiyle yapmadı tabi. Onun bilgisayarını Morpheus kontrol ediyordu. Ve yaşanan bir takım olaylardan sonra Neo artık Morpheus'un yanında yer aldı. Yani Matrix'te. Peki neden Matrix'te? İnsanlar ve robotlar arasındaki savaşı durdurmak için. Peki neden Morpheus aldı onun yanına? Çünkü kahin Morpheus'a vazife vermişti. Nedeni ise Neo arayış içinde ve sorgulayan biriydi. Bundan dolayı kahin Neo'yu seçti. Morpheus'a da sen seçilmiş kişiyi bulacaksın demişti. Aslında Morpheus başlarda Neo'yu yanına alırken onun seçilmiş olduğunu bilmiyordu. Ta ki Matrix filminin birinci serisinin sonlarına doğru Neo'nun Ajan Smith'e meydan okumasını görene dek. Çünkü ajanlara kafa tutmak her kişinin işi değildir. Çünkü onlar Matrix'in bekçileriydi. Neo da bu ajanlara kafa tutmayı ve mücadele etmeyi seçince Morpheus onun gerçekten bu iş için seçilmiş bir vazifeli olduğuna inandı. Neo'nun insanlar ve robotlar arasındaki savaşı durdurabilecek kişinin o olduğunu anladı ve hep onun yanında yer alıp onu savunmaya çalıştı ve ondan çok ümitliydi. Çünkü Morpheus'a göre insanlar ve robotlar arasındaki savaşı durdurabilecek tek kişi Neo'ydu. Peki Neo insanlar ve robotlar arasındaki savaşa son vermeyi başardı mı? Evet, başardı. Kahinin yardımıyla Ajan Smith'e tuzak kurarak kendisini de feda ederek başardı. Ha, kahinle birlik olup Ajan Smith'e nasıl tuzak kurdu öğrenmek istiyorsan bu konu için hazırladığım Matrix videosuna bakabilirsin. Evet dostum, videonun sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür eder. Anlatımımı beğendiysen eğer videoyu beğenip kanala destek olmanı da beklerim. Bir sonraki videoda Ajan Smith'in videosuyla görüşmek üzere. Kendine iyi bak.